Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Dün özellikle altın ve gram altın için önemli ve kritik bir gündü. Son yaptığımız biliyorsunuz canlı yayınlarda da özellikle bir önceki canlı yayında e, altındaki bu sıkışmanın yukarı doğru kırılma ihtimalinin daha yüksek olduğunu konuşmuştuk. Ve altında dün özellikle o bin sekiz yüz bandının sert bir şekilde kırıldığını e, gördük. Bunun tabi gram altına e, ciddi anlamda bir desteği oldu ve gram altında önemli noktalara geldi. Şimdi tabii dün Merkez Bankası kararı vardı. Merkez Bankası kararı içinde özellikle canlı yayında, bir önceki canlı yayında yaptığımız şeyde kesinlikle hani bir faiz indirimi gelmeyeceği, e, tabii ki faiz de arttırmayacağı, dolayısıyla pas geçeceği, hani piyasanın zaten bunu çok fazla hani sekiz yirmi beşlere doğru belki bir sarkma olabileceğini konuşmuştuk. Şimdi e, dolara da bir bakacağız. Hani bu dolardaki gevşeme işte sekiz on beşlere doğru devam eder mi? Ons altındaki bu hareketlilik daha yukarı doğru devam edecek mi? Bunları konuşacağız. Bunlardan önce ama özellikle arkadaşlar canlı yayınlarda da çok soruyorsunuz eğitimlerle ilgili. İnsanların çok fazla zamanını almak istemiyorum canlı yayında. Ama hani gelen mailler, insanlara cevap veremiyoruz. Özellikle gelen en büyük soru şu bizde. Şimdi genelde insanların söylediği şey şu, eğitimlere istediğimiz zaman katılabiliyor muyuz? Arkadaşlar burada zamanı olmayan insanlar için hazır eğitim video setleri, yani full eğitimlerin eğitim kayıtlarını koyduk. dokuzar onar saatlik full bir eğitim. Bu eğitimleri insanlar istedikleri zaman alıp izleyebiliyorlar. İzledikten sonra da bu video kayıtlarını, bu video kayıtlar sizde kalıyor ve istediğiniz online eğitime de tekrar katılma hakkınız var. Ve Trade Akademi'deki analizlerle de zaten e, öğrencileri eğitimden sonra üç ay boyunca destekliyoruz. Yani işte hisse senedi, viop, daha geniş analizlerle. Dolayısıyla hani bir eğitimi dokuz saatlik bir eğitimde bir insan bir yere gelemez. Ama üç ay boyunca o her sabahki workshoplarla çok ciddi anlamda kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani eğitimlerde zaman kısıtlaması yok. Video setleri istediğiniz zaman alıp istediğiniz zaman çalışmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz online eğitimde tekrar misafir olarak katılıp kafanıza takılan her şeyi birebir sorabiliyorsunuz. Hani eğitim hakikaten önemli bir şey. Yani insanlara mesela işte diyorlar ki mesela video kayıtları ne kadar, belli bir süre varmış. Belli bir süre yok. İstediğin kadar izleyebilirsin. Sonuçta biz insanlara bir şey katmak için uğraşıyoruz. Hani ticaret için ya işte eğitimi işte bir hafta izleyebilirsin, bir hafta sonra izleyemezsin diye bir şey yok. İnsanlar istediği kadar izleyebilir. Yeter ki öğrenmek istesinler. Şimdi e, bu arada yarınki viop eğitim için çok istek oldu. Kontenjan kapanmıştı. Sadece iki kişilik bir e, bugün kontenjan tanıyacağız. Çok fazla istek oldu ama viop eğitimleri arkadaşlar artık açılacak. Çünkü viop çok fazla insanların girip çıktığı bir yer oldu e, ve çok fazla da sıkıntı var.
Şimdi e, dolar tarafında baktığınız zaman dün Merkez Bankası kararından sonra hafif tekrar yirmi günlük ortalamaya doğru geri çekilen bir dolar T L görüyoruz. Zaten faizi indirmeyeceği belliydi. Ee, hani <laughs> arttırma zaten imkanı yok. Ee, öyle bir misyonları yok çünkü. Ee, tabii e, dün gram altın çok ciddi bir hareket yaparak geldi. Çünkü niye? Dün özellikle ons altında bin sekiz yüz bölgesi yukarı doğru kırıldı. Bunun yukarı doğru kırılması buradaki şu sıkışmanın patlaması gerçekten çok önemliydi. Burada yaklaşık bir kırk dolarlık bir hareket bandı vardı. Şimdi orta vadede bu hareketin bu kırk dolar bandı yukarı koyduğunuz zaman yaklaşık bin sekiz yüz kırklara doğru bu hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk aralığına doğru. Artık bu bin sekiz yüz bandı geri doğru çekilmelerde artık destek olarak gelecek bir yer ve muhtemelen şu çıkıştan sonra burası hani dinlene dinlene yukarı doğru devam etme ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla burada gram altın yatırımcısı da muhtemelen e, bu dört yüz seksen beş bandının üzerinde yukarı doğru hareketliliği devam edecek. Burada tek bir handikap şu olabilir. Yani tek bir handikap şu olabilir. Dolar T L'deki e, şimdi dün dolar T L'de faiz zamanı bir gün önceki videoda ne söylemiştim? Bakın aynen birebir şunu söylemiştim. Canlı yayını izlerseniz göreceksiniz. Burada demiştim ki sekiz otuz bir çok önemli bir destek. Burada gün içinde belki tekrar bir yukarı bir hareket olabilir. Ondan sonra aşağı kırarsa burada bir kısa vadeli bir omuz baş omuz oluşumu ve otuz bir seviyesinin kırılımıyla yirmi beşlere ve hatta yirmilere doğru bir sarkma gelebilir demiştik. E, nitekim de dün aslında senaryonun birebir aynısı olduğunu görüyoruz. Şimdi burada gram altını geri çekebilecek ancak hani dolar T L'de sekiz yirmi beşlere doğru bir geri çekilme, buranın hatta kırılımıyla yirmilere doğru bir geri çekilme olabilirse onstaki yukarı hareket olmasına rağmen dolar T L'deki gevşeme gram altını hani gidişini hız yavaşlatabilir. Ama dolar T L'de tekrar bugün işte şu otuz bir kırk bölgesi önemli destek, yukarı doğru direnç olacak. Şurada şöyle bir düşüş trendimiz var. otuz dört bölgesi önemli bir direnç olacak. Dolayısıyla da aslında dolar T L'ye baktığınız zaman da biraz şu bant içinde kalacağız gibi. Yani sekiz yirmi beş, sekiz otuz iki gibi bir bantta. Ha yirmi beşin altında yirmiye sarkar mıyız? Ona birazcık e, dikkat etmek gerekecek orada. E, o yüzden hani e, gram altın e, yatırımcısı özellikle onstaki şu kırılım için hakikaten çok önemliydi. Ons altının grafiğine baktığımız zaman en son şuradaki çanak seviyesinin birebir geldiğini görüyoruz. Yukarı doğru e, önemli seviye bin sekiz yüz otuz, daha önceki destek ve direnç bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz elli altı pivot noktaları var. E, ons altında karşımıza çıkacak. E, bugün içinde, gün içinde özellikle şu e, bin sekiz yüz on iki bölgesinin korunması lazım. bin sekiz yüz on iki bölgesi korunduğu sürece hani şuradaki çıkışı sindirecek bugün. Biraz daha biraz böyle fiyat oturacak. Biraz şimdi hafif bir kar satışı geliyor. Bu da normal.
E, bin sekiz yüz on üç bölgesinde tutunursa en azından e, ons altındaki hareketlilik önümüzdeki günlerde e, devam edebilir. Veya işte geri çekilmelerde artık o bin sekiz yüz önemli direnci destek olarak gelir. Ee, hani tabii gram altın yatırımcısı ciddi anlamda beş altı aydan beri üzgün ve yorgundu. Ee, çok sabrettiler. Yani hep aynı şeyi söyledik. Sabredin, sabredin. Hani tamam, kaldıraçsız işlem yaptıysanız zaten paranız kadarsa bekleyin ve bakın bekleyen insanlar, panik olmayanlar, parası kadar işlem yapanlar zararlarında ciddi anlamda yaralar sardılar ve zararlarını minimuma indirmeye başladılar. Bu güzel. Tabii ki beş yüz kırk seviyesine gelmesi için e, birazcık daha zaman var. Birazcık daha e, hani ons altın belki hani ralliye devam ederse gram şey yapar ama beş yüz kırklarda tabii doğru gelmesi için gram altının e, dolar T L tarafında da yukarı doğru bir hareket görmemiz lazım. Ya da tabii onu da çok fazla <laughs> böyle istemeyebiliriz. E, o yüzden e, altın için iyi bir gündü, gümüş için iyi bir gündü. E, dolar T L'de de e, dediğim gibi e, hani beklendiği gibi Merkez Bankası herhangi bir şey yapmadı. Çünkü şu ortamda yani faizi indirmek zaten intihar olur. E, faizi arttırmak gibi bir misyonu yok zaten. E, ama tabii orada mesela metinde hani gerekirse kelimesini kaldırarak aslında kendini de kitlemiş oldu. Çünkü yarın öbürsü gün oldu, hani Mayıs Haziran ayında dış politikada sertleşildi. Amerika ile gerginlik arttı. E, dolar kuru yedi kırk sekiz kritik seviyesinin üzerine gitti. E, o zaman elinizde e, tek bir silah var. O da mecbur gene bir faiz artışı. E, onun önünü tıkarsanız e, birazcık e, zor olur yani o iş. E, ama tabii gönül ister ki dediğim gibi Mayıs-Haziran ayında özellikle dış politikada Amerika ile herhangi bir sorun yaşamayalım. E, ama tabii eliniz kuvvetsiz gittiğiniz zaman da e, karşı taraf ne derse bir şekilde onu kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. E, ulusal çıkarlara hani e, tezat bir şey kimse yapmak istemez. Sonuç itibariyle bizim de çıkarlarımız, güvenliğimiz, e, belli bir şeyimiz var. E, ama tabii ne yazık ki ekonomi biraz kırılgan olduğu için mesela baktığınız zaman tüm dünyada dolar gevşiyor. Sadece Türkiye'de dolar diri. Dolayısıyla işte bunun işte rezervdi, işte ekonomik kırılganlıklardı, dış politikanızdı, yurt içi, yurt dışı piyasalardaki portföy akımlarının Türkiye'ye durması, yani bütün bunların hepsi bir etken aslında. Yani e, dolayısıyla birazcık kendi kendimizi bu konuma soktuk. E, İnşallah iyi olur. E, dediğim gibi e, burada aslında hikaye şu: birazcık daha altının kuvvetlenmeye başladığı zamanları bakalım göreceğiz mi? İnşallah gram altın yatırımcısı da bir an önce zararlarını telafi eder diyelim. E, herkese kolay gelsin. E, eğer sert bir şeyler olursa akşamları belki canlı yayınla sohbet ederiz. Herkese kolay gelsin.